Böyle baktığınız zaman var ya hani böyle bazen şu direkleri görüyoruz ama Mehmet Bey.
Zaten ileride göreceksin Sayın Valim.
Direkler gibi böyle ip gibi çıkıyor.
İp gibi çıkıyor bir de.
O zaman işte güzel oluyor. Ekrem Bey bu sefer bu iş tuttu.
İnşallah Sayın Valim.
Göreceksiniz.
Sağlı sollu.
İşte bu yani.
Hem bu tarafta hem bu tarafta.
Yani o kadar güzel bir tablo çıkacak ki ortaya. Şöyle baktığınız zaman yolun bakın orta zaten refüjde olacak. Sağında, solunda sizi böyle bir koridorun içerisinde, yeşil bir koridorun içerisinde gidiyor olacaksınız. Harikulade bir iş olacak. Geçen seneki çıraklık dönemimizdi. Yani ilk yapmış olduğumuz şeyler bu seneki ustalık dönemi olacak arkadaşlar. Bu sene bırakmak yok. Bu sene en güzelini, en kalitelisini yapıyoruz inşallah. Değerli Batmanlar, biz şu anda Güney Çevre yolumuzdayız. Malumlarınız olduğu üzere biz Batman'da kuşak ağaçlandırma projesi yapıyoruz. Kuşak ağaçlandırma projemiz Batman'daki bütün duble yolların orta şeritlerinde, sağ şeritlerinde ve sol şeritlerinde müsait olan yerlerin tamamında bu şekilde boydan boya ağaçlandırma çalışmamız var. Bu çalışma çerçevesinde siz Batman mülki sınırlarından girdiğiniz andan itibaren ilerleyen zamanlarda size yeşil bir kuşak karşılayacak. Ve siz bütün seyahatinizi de gene Batman mülki sınırları içerisinde bu yeşil kuşağın içerisinde yapacaksınız. Bu Türkiye'de çok harikulade, gerçekten de çok güzel bir proje olacak. Daha önceki benzer örnekler bizim Konya'da yapıldı. Yani Konya'daki yolların da gene aynı şekilde kuşak ağaçlandırma projesi yapıldı ve bundan 20 yıl önce yapıldı ve şu anda oradaki ağaçlar yeşillendi ve çok güzel görüntüler de ortaya çıkmaya başladı. Bozkır'ın ortasında gerçekten de bir yeşillik, yeşil bir kuşak şeklinde sizi karşılıyor. Önümüzdeki zaman içerisinde biz burada dikmiş olduğumuz fidanlar da boylu fidanlar. Yani mümkün mertebe boylu fidanlardan dikim yapıyoruz ve çok fazla sürmeyecek. Belki 5-10 yıl içerisinde bizim de buradaki ağaçlar kendilerini gösterdikleri zaman bizim de yeşil bir kuşağımız olacak ve Batman'a da, Batmanlara da yaraşır harikulade bir çevre projesini hayata geçirmiş olacağız.
Karanfil eken bilir canan oy, karanfil eken bilir canan oy.
Valla harika da bir kokusu var. Gerçekten de enfes kokuyor.
Bu aşkı çeken bilir canan oy, bu aşkı çeken bilir canan oy. Yeşil perde üstünde canan oy, yeşil perde üstünde canan oy. Sarılıp yatan bilir canan oy, sarılıp yatan bilir canan oy.